Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim. Alize iple çalışacağız. Bakın iki buçuk numaralı şiş kullanıyorum arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz yedi ve katlarından oluşuyor. yedi artı yedi diye devam ediyor arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on dört iki model oldu arkadaşlar. İki model üzerinde çalışacağım. Bir ilmek başlangıç, bir ilmek de bitiş için toplamda iki ilmek daha ekliyorum ve üç ilmek de ara modeli, bitişe ara modeli eklemek için bir, iki, üç ilmek daha ekliyoruz. Yani yedi ve katları artı beş ilmek arkadaşlar. yedi artı yedi artı artı beş ilmek daha ekliyoruz modelimizi kurmak için. Evet arkadaşlar, şimdi ben direkt modelimin bir sıra öreceğim. Sonrasında modelimi uygulamaya geçeceğim. Şöyle birinci sıramı kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci sıramı ters olarak örüyorum arkadaşlar. Ön yüzünde modelimizi kuracağız. Bakın bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve modelimin ön yüzündeyim. Bakın modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. Bakın bir ters, iki, üç ilmek ters örüyorum. Burası ara modelimiz, yani kenarda üç tane ters. bir, iki, üç, dört ilmek düz. İpim benden yana. Bir ters, iki, üç, üç ilmek ters, dört ilmek düz, üç ilmek ters, Kenar ilmeğim düz. Yani modelimizi bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. üç ters, dört düz, üç ters, dört düz olacak şekilde modelimin birinci sırasını sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum. üç ilmek düz, bir, iki, üç, dört ilmek ters. üç ilmek düz, dört ilmek ters. Yani arka yüzünde terslerimi ters, düzlerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir ters, ters, iki, üç ilmek ters. Burada kenardaki üç tersimi ördüm. Şimdi bir düz ördüm. Bakın. Burada dört düzümüz var ya, bakın birinci düzümü ördüm. İki düzü örmeden alıyorum. bir, iki. Dördüncü düzümü düz olarak ördüm. İpim benden yana. bir, iki, üç ilmek ters. Bir düz örüyorum. Bakın iki düzümü örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar kenar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Pardon. Bakın arkadaşlar. Bir düz, iki, üç ilmek düz. Burası kenar ilmeğimizdi. Bir ters. Bakın bu örmeden aldığım ilmekleri tekrar örmeden alıyorum. Bir ters, yine bakın dört ilmeğimizi baştaki ilmeklerimizi örüyoruz. Ortadaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki, üç ilmek düz. Bir ters, bir, iki ilmeğimi örmeden alıyorum ve dördüncü ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bir, iki, üç düz, kenar ilmeğim yine düz. Bakın modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek ters. Şimdi bakın arkadaşlar, burada dört tane ilmeğimiz var. Baştaki iki ilmeğimle iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğimi başa alıyorum. Baştaki ilmeğimi ortaya. Bir düz, önce ortadakini al, örüyorum. Sonra ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın.
Buradaki iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Önce arkadaki ilmeğimi örüyorum. Ortadaki ilmeğimi dışa getiriyorum yani. Bakın bu şekilde. Şöyle. Bir ters, iki, üç ilmek ters ördüm. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın ortadaki ilmeğimi önden başa alıyorum. Bir düz. Sonra ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi de yine yer değiştiriyorum. Arkadaki ilmeğimi bakın, şey, ikinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Ortadaki ilmeğimi önden alıyorum yine. Önce arkadaki ilmeğimi düz örüyorum. Sonra diğer ilmeğimi bakın şöyle. Buradaki iki ilmeğim ters, üç ilmeğim pardon, kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. dört ilmek ters, üç ilmek düz, dört ilmek ters, üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arada kaç sıra olduğunu e, söyleyeceğim sizlere. Şimdi bakın. Şimdi ön yüzündeyim. E, bir sıra arka yüzden ters ördüm. E, ilmeklerimi değiştirdikten sonra bir sıra ters olarak geldim. Şimdi bakın ikinci ilmeğimizi de şöyle bir, iki, üç ilmek ters. Bir düz. Buradan yine bir, iki ilmeğimi örmeden aldım. üç, dördüncü ilmeğimi düz ördüm. bir, iki ilmek ters, üç ilmek ters pardon ara modelimiz. Buradan yine bir düz, iki ilmeğimi örmeden alıyorum ve dördüncü ilmeğimi düz örüyorum yine. Birinciyi düz ördük, iki ilmeği örmeden aldık ve birinci yine bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. üç ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bakın burada yine bir ters, burada dört ilmeğimiz var ya, bakın birinciyi ters örüyorum. iki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki. Dördüncü ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Bir düz, iki, üç ilmek düz. Bir ters, bakın iki örmeden aldım. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Dördüncü ilmeği ters örüyorum.
bir, iki, üç ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın şöyle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters. Buradan yine aynı şekilde bir önceki sırada yaptığımız gibi bakın iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bir düz, iki düz. Buradan da yine iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bir düz, iki düz. Yani dört tane ilmeğimi şöyle yer değiştirip düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç ilmek ters. Buradan iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bir düz, iki düz. Buradan da iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Önce bakın arkadaki ilmeğimi ördüm. Sonra öndeki ilmeğimi bakın şöyle. bir, iki, üç ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Arka yüzündeyiz. Arka yüzünde gördüğümüz gibi düzlerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Yani üç düz, dört ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada iki modelimizi tamamlamış olduk. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın. Çok hoş duran güzel bir model arkadaşlar. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Kalın iplerle iple çalışma yaptım arkadaşlar. Daha net belli olması için. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, küçücük de olsa yani kısa da olsa, emoji de olsa veya beğendik veya beğenmedik de olabilir. Kesinlikle olumsuz yorumlara da açığım arkadaşlar. Diyebilirsiniz, beğenmemiş olabilirsiniz. Yorumlardan yazabilirsiniz. Tavsiyeleriniz, önerileriniz varsa yine yorumlardan yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz varsa yorumlardan mutlaka dönüş yapıyorum. Mutlaka yardımcı oluyorum arkadaşlar. Yani yelek e, hakkında da çok soru soran arkadaşlarım var. Hepsine tek tek yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.